Ama zamanı geldi.
Düşman katledildi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Düşman katledildi.
Bugün sizlerle bir Martis oynayacağız. Bakalım maçımız nasıl geçecek. Bir yedinci dakikadayız arkadaşlar, biraz geç açtım.
Boyun eğ ya da öl.
Takım arkadaşın katledildi.
Kusura bakmayın. Bir çalıştırmayı unutmuşuz, basmayı unutmuşuz.
Artık kaçışın yok.
Alpa'ya vurdum da olmadı ya.
Geri çekil. Saldır.
Yıldızların gazabını hisset.
Bir düşmanı katletti. Arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Hadi.
Düşman katledildi.
Çok güzelsiniz. Hadi. Hadi. Hadi alırsınız. Bayağı bir vurdum orada.
Buraya kadar.
Hadi. Cansın da gider. Gider Cansın. Hadi.
Takım arkadaşın katledildi.
Helal.
ikide iki.
Lansu alırsın onu bence. <clears throat> Orada alırdın Lansu onu ya.
Oğlak Burcu'nun ışığı asla sönmeyecek.
Geri çekil.
Bitirişi zaten ben yaptırdım oğlum.
Takımın bir kule yıktı.
Vurdum vurdum çat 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 adamlarda.
Takımın bir kule yıktı.
Ölümü kucakla.
Takım arkadaşın katledildi.
Boyun eğ ya da öl.
Teşekkürler. Geri çekil.
Abi ya.
Ufkun ötesine
Seri katil. Düşman katledildi. ikide iki. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Ayaz bir şeyi takip et Ayaz.
Kuleniz yıkıldı.
Geliyorum kanka, gördüm.
Aa vurdum orada var ya. Çok kötü şey yaptık ya. Canlarını bayağı azalttım. Sonradan geldiniz.
Valla ben gördüğüm an geldim oraya direkt.
Orada orada beş vs iki yaptık
Ufuktan tekrar
Geliyordu adam çarptı yani.
resmen ya.
yükseldim.
Ben gelirken çarptı.
Takım arkadaşın katledildi.
Alpa'ya gidiyorum ben.
Sonumla karşı karşıya.
Oğlum nasıl can basıyor?
Katledildi.
Nasıl bu kadar vuruyor bu ya? Ama gerçi normal.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka.
Ee, Alpa kasılmış yani. beş altı kilo var.
Beni git bana gel lan.
Kastırmışsınız.
Vuracaklar beni ha.
Koleksiyonum için bir yıldız daha.
Ultiyi çak orada adamlara.
Kaçabilirsen kaç.
Yani bas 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 kaç. Alırsın birini diyeceğim de alamazsın herhalde ya.
Düşman katledildi.
Hadi.
Düşman seri katile
Oğlak Burcu'nun
Geliyorum o
bağladı.
ışığı asla sönmeyecek.
tarafa doğru.
Takım arkadaşın katledildi.
Geliyorum Lanso.
Geri çekil.
Bunu gerçekten yapacağım.
Düşman kana doymuyor.
Ufkun ötesi.
Düşman katledildi.
Helal kız. Hadi.
İkide iki.
Güzel. Hadi.
Düşman ikide iki attı.
Alpa hayvan gibi kasıldı ya. Hadi.
Ben de tutarım.
Buraya kadar.
Bizi bir tek alfa alıyor abi.
Yok abi yok. He?
Çok kasırdık ya. Şu Alpay'ı var ya tutmamız lazım ha.
Kuleniz yıkıldı.
Alpayla Vexan'a kastırdınız abi.
Ufuktan tekrar yükseldim.
Yanlara dikkat. Yanlara dikkat.
Cennetin mahzeninden buraları izliyor olacağım.
Tamam.
Lord'a girmeyin ha, adamlar orada zaten. Lord'u almasınlar.
Kuleniz yıkıldı.
Geri çekil. Ayaz orada sen tüm görevi sen göreceksin Ayaz orada.
Araba döndü.
Adamlara kitleyeceksin, tamam mı?
Abi genç yapmayın şu anda.
Ben on iki burcun ilki ve en
Az bekleyin.
Düşman ezip geçiyor.
iyisi.
Genç yapmayın ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Geliyorum oraya.
Ölümü kucakla.
Bir düşmanı katletti.
Oğlak gibi.
Aman vermiyor.
Abi dalıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Dalacak adamımız yok ya.
Ya.
Düşman ikide iki kuleniz saldırı altında.
Yani
Yani tek başıma ne yapayım ki? Alpaları, alpaları kasmasaydı iyi onların alpaları kastı ya.
Düşman lordu katletti. Kuleniz yıkıldı.
Gerek girme.
Düşman kana doymuyor.
Geri çık Ayaz, geri çık.
Oğlak Burcu'nun ışığı asla sönmeyecek.
Üst kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Ne geliyor?
Belki de
Minyon kesin abi sadece.
Üst kuleniz saldırı altında.
oğlağın büyüyüp keçi olma zamanı gelmişti.
Sakın düşmeyin ha. Tank tank
Ayaz geldiği zaman arkasından gelecekler. Ultini direkt hemen beleri şeye kullan, tamam mı? Lord'un olduğu yerde kullan.
Gücümü hafife alanların yas tutma şansı
Üst kuleniz saldırı
Gel bu tarafa.
bile olmaz.
altında.
Bırak orayı oyalasınlar. Lord, Lord'un peşinden gelecekler nasılsa. Hemen burada Lord'u olduğu yere kilitle. Gelecek ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Zodyak Hiperin cennetindeki o canlı bilgileri hak etmiyor.
Kuleniz saldırı altında.
Artık takım yıldızımın bir parçası.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Anami geldi
Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Çık geri çık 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 çık.
Katile bağladı. İki de iki.
Lan geri çık.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ne kodumun Johnson'una bak ya.
Buraya kadar.
Şu aşağı ben
Üçte üç.
Oğlak göğünün altında huzur için.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Kana susamış. Geri çekil.
Çıldırdım abi ya. Geliyorum abi oraya.
Yeniden zirve.
Kalktı.
Ayaz işte bu kanka. Bunu yaparsan her türlü kasarım ben. Bak gördün mü?
Tamam.
Dört, manyağı attım hemen.
Tamamdır kanka. Ben elimden geleni yaptım.
İlk Alpay'ı çıkarttım zaten orada hemen.
Sadece bir kısmı
Bak,
Dedin ya kulenin altına bir
değil.
oynadım.
ittirdim onu.
Bütün gökyüzü benim ellerim.
Sıçraya attı üstüme. Ultiyi bir koydum kaldı öyle. Kule altı ulti açtım yani.
Artık kaçışın
Yani o şey yaptı,
Yanlara geri çekil.
yok.
kasıldı ya, artistik yapacaktı orada.
Yanlara dikkat.
Alırım diye düşündü bana da.
Yanlara dikkat.
Tek düşmeyin ha.
Johnson geliyor. Birine vuracak, kime vuracak bilmiyorum ama.
Tüm yıldızlarda tıpkı üç bin dünya gibi
Girmeyin bak ben şimdi bir yanına önden anladın mı?
Geri gelin, geri çık, geri çık Ayaz, geri çık. Ölme, geri çık. Geri çıkın abi. Bak Alpay geldi, geri çıkın. T F'ye girmeyin.
Geri çekil.
Bırakın onlar gelsin, biraz şey yapalım.
belki de oğlağın büyüyüp keçi olma zamanı gelmiştir.
Altında da yerdeyiz herhalde onlardan.
Daha var ya.
Bir K var aramızda olsun. Bir K bir K'dır.
Saldır!
Yani bırakın onlar gelsin.
Orada değil.
Koleksiyonum için bir yıldız daha.
Lord'a saldır.
Lord'un oradalar büyük ihtimalle de.
Aynen kanka.
Var, orada var.
Hanabi falan Lord'a dalıyor.
Yanlara dikkat.
Aralıkta mıyız? Çünkü damarlarımdan akan gücün şiddetini hissedebiliyorum.
Ama daha yeni girmişler ya. Ben ne abi adam bir şey yapıyor.
Onunla karşı karşıya.
Buraya kadar.
Ufkun ötesine
Cana bak ya. Canlara bak ya. Hadi. Helal, Lord aldık.
Saldım geri çık.
Takımın lordu katledildi.
Güzel. Güzel güzel.
Katledildi.
Olsun, Lord aldık en azından.
cennete ulaşamayacak olman çok kötü.
Bir mid, mide dön, şeye dön.
Dur.
Dön dön dön. Lord, Lord'un olduğu yere dönün de bir şeyler kesin. Minyonlar kesin.
Takımın bir kule yıktı.
Arkadaşlar kazanma şeyimiz var. Şansımız var.
Alpa malpa çok vuruyor kanka ya.
Abi katılmış adamlar.
Alpa, Vexana. Ben yine bak. Ben yine şeylerini alıyorum hepsinin de stun'ını. Alpa beni kilitlediği zaman ben hiçbir şey yapamıyorum.
Ufuktan tekrar yükseldi.
Valla Lord'un arkasından gitmeye çalışacağım da araba gelecek üstüme.
Lord, Lord'un oradan hiç gitme.
Takımın bir kule yıktı.
Hiç gerek yok. Bırak Lord or- oradan gitsin. Lord'u onlar bitirirken biz kule açarız.
Gücümü hafife alanların yas tutma şansı bile olmaz.
Çünkü Lord'a gidecekler onlar elbet. <clears throat> Tamam gitsin, bırak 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 gitsin bırak, bırak.
Alfa gitti lan. Alfa filan orada.
Yukarıdan kule açtık en azından.
Zodyak rakiplerim cennetteki o şanlı mevkileri hak etmiyor.
Geri gel. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Bak gördün mü? Onlar da alarken oradan en azından bir kuleyi açtık yukarıdan.
Ben on iki burcun ilki ve
Bak Alpa'ya oynayalım Alpa'ya.
Alpa'ya oynayacağım da arkasından Vexana geliyor işte.
en iyisi.
Bir, bir, bir şey yapamıyor ki. Benim bir onların ormana girip ormanı dönmem lazım. Abi direkt minyonları kesin bir hemen.
Bunu gerçekten yapacak mısın?
Yanlara dikkat.
Benim buraya al istersen Markus.
Yanlara dikkat.
Ananı sikeyim bittik ama. Kaçarım ben buradan ha. Haberiniz olsun.
Dedim ya abi dalmayın diye.
Gidiyor musun?
Düşman katledildi.
Abi. Helal lan. Oyna abi Alpa'ya oyna şimdi.
İki de iki.
Hepimizi keser geri çıkın amına koyayım ha.
Katledildi. Düşman katledildi.
Helal lan.
Bir düşmanı katledildi.
Güzel. Şimdi midden sür abi.
Bu kadar ya.
Midden sür.
Biter.
Veyahut da aşağıdan sür kanka.
Sevenlerim daim hatırlayın.
Hepsini ultiledim. Biter oyun.
Oyna abi.
<laughs> Onların hepsi içine bitti.
Oyna midden oyna.
Çok güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Bu kadar abi, yapacağımız bu yani.
Elinize sağlık.
Takımın bir kule yıktı. Saldır!
O la la sumu bile.
Salaklar.
Güzel oldu, güzel.
Güzel oynadınız ha.
Güzeldi maç. Elinize kolunuza sağlık. Güzeldi maç.
M V P oldum la, daha ne olsun ama.
yedi nokta dokuz iyi. Elinize kolunuza sağlık. Bir sonraki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Allah'a emanet olun.